Hoş geldiniz dostlar. Evet arkadaşlar, herkese selam. Hoş geldiniz. Burası neresi? Denizli. İyi akşamlar. Biraz şöyle gidelim. Merhaba, hoş geldiniz. Kardeşim neredeyim? Cinkaya Camii'nin karşısındaki file marketin önündeyim bak. Hadi gel. Gel de şurada bir tatlı ısmarla abine. Merhaba arkadaşlar. Denizliliyiz. Denizli. Selam Damla, hoş geldin. Nasılsın? Evet dostlar. Denizliliyiz arkadaşlar. Hoş geldin İlkin. Denizli, Türkiye. Evet arkadaşlar. Teşekkür ederiz. Markete girelim mi? Yoksa biraz şöyle ileri doğru gidip sonra mı girelim? Kardeşim Azerbaycan'a selam. Teşekkür ederiz. Denizli güzeldir. Otto künefe var burada dostlar. Tokat'a selam kardeş. Tokat sarması.
Damla biraz yavaşladım. Şimdi daha iyidir umarım. Arkadaşlar nasılsınız? Gününüz nasıl geçti? Kedi benden korktu. Evet, Bakü güzel. İnşallah biz de geliriz. Nasip olursa bir video çekeriz orada. Gazişehir baklavaları var arkadaşlar burada. Buradan Emin Bey'e selamlar. <laughs> Arkadaşlar kanalımıza ücretsiz destek olursanız mutlu olurum. Her pazartesi, çarşamba, cumartesi Süper Kadın, Can Fidan ve Meşhur Sultan videoları yayınlanıyor. Videolar bölümünden onları izleyebilirsiniz. İstanbul'a selam olsun. Sen İstanbul'da mısın? Yok kardeşim, ben İstanbul'da değilim. Ben Denizli'deyim, Denizli. Denizli'yi biliyor musun? Arkadaşlar Makedonya'ya gidiyorum. 19 Mart. Var mı Makedonya'dan? Anneannem köye kaçtı. Hafta sonu köyden getirmiştim. Çarşamba günü mü ne? Çarşamba günü kaçmış. Salı günü dayım gelmiş. Koruca, Pamukkale tarafında. Orada kaçmış. Hoş geldiniz Özlem Hanım. İyi akşamlar. Gezmeye gideceğim. Pasaport aldık. Hiçbir yere gitmedik. Uygun diye bir bilet aldık bakalım. Buradan trene binip İzmir Havaalanı'ndan Makedonya'ya. Onun videosunu da çekeriz belki. Evet. Anneannem kaçtım dedi. Aradım ben onu. Kaçtım Gökay'ım dedi. Şimdi sen beni götürmezsin falan dedi. Dayın görmüşten yapıştım dedi.
Evet, evet. Yani o işin olacağı da şüpheli ama kediye bakın dostlar, korkuttu bizi. Kedi buluşması. Bursa'ya selam Hasan Hanım, teşekkür ederiz. Hoş geldiniz. Anneannemi hafta sonu köyden getirdim Denizli'ye. Pazar günü getirdim. Fakat salı günü dayım geldi. Çarşamba günü kaçmış onunla. Yani hiç durmadan, bir şey görmeden yine gitti. Yani ne yapmam lazım ki? Yürüyorum işte. Kuru kuru. Şurada dondurmacı var. Aronyalı dondurma alayım bari. Aronyadunyası.com. Evet arkadaşlar, motosikletliler kaldırımdan gidiyor. Damla Hanım, inşallah anneannemle bir canlı yayın açacağız. Belki yarın açarız. Bugün de açabilirdik de şimdi geç oldu. Anneannem katılmayabilir. Hasan Hanım, Süper Kadın'la videomuz var. Yükleyeceğim en kısa zamanda. Son bir yükledim geçenlerde, görmüşsünüzdür. Arabanın içinde videosu var. Kocası şey yapmıştı, damı devirmişti traktörle. Oradan yıkılanları topluyordu. Merhabalar, hoş geldiniz. Evi terk etmedim, yürüyüşe çıktım. Şeyden Pokemon gibi şey topluyorum. Abone. Tamam Damla Hanım, İnşallah. Lavanta bahçesi. Süper kadına kocası birazcık şey, kendisi de aynı ya. Şimdi tencere yuvarlanmış kapağını bulmuş. Aleykümselam. Süper kadın güçlü, dayanıklı, kuvvetlidir maşallah. Nazar değmesin. 98'den sigorta girişi var ama içi boş olduğu için emekli olamıyor. 63 yaşındaydı en son.
Yani aslında yardım eder de o başka yere gitmiş. Şimdi orayı devirmiş. Oradan aslında zeytinlere şey topluyorlarmış. Koyunların tersini. Tamam mı? Zeytinleri atmak için. İşte oradaki traktörle kasalı traktörün şeyine koymuşlar. Tersleri diğeriyle götürdüğü için hem orayı görmek istedi süper kadın. Yıktığını, devirdiğini. Ondan dolayı arkadaşlar. Şimdi burada şey dondurmacı var. Buraya girelim bakalım. Evet, süper kadının çocukları var. İki tane. Bir tane Seçil. Diğerisi İsmet. Süper kadının iki tane yeni buzağısı var. Bir tane daha geçen seneden vardı. Kardelen. Şimdi iki tane daha doğdu. Parayı çok sever süper kadın. Ben cüzdanımı almış mıyım? Almışım, evet. Evet arkadaşlar. Burası Denizli. Dostlar. Karşısı şey dondurmacı. Ne dondurmasıydı? Okumaya çalıştım ama okuyamadım. Hop. Toros dondurmaları. 350 numara geliyormuş arkadaşlar buraya. Evet, teşekkür ederiz. Diziniz kaçta başlıyor? Yayın saat de kaç bilmiyorum ama çıktım ben dışarı. Toros. Kimse yok burada ya. Matrax FM'de bir ara şey olmuştu. O zamanlar ben ilkokula mı gidiyordum? Ortaokula gidiyordum herhalde. Evet. Zeki şeye gelmiş, Denizli'ye gelmiş de saat 10'dan sonra hayat bitiyor diye şey yapıyordu. Aman Allah'ım. Evet dostlar. Toros dondurmaları. Dönüşte alalım.
Hatta ben buradan geriye doğru döneyim artık. Bayağı uzaklaştık çünkü. Diğer tarafa gideyim. Arkadaşlar yayını kapatıyorum şimdi. Bir 5 dakikaya açacağım tekrar. Teşekkür ederim.